Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda Bakara suresinin 25. ayetini ele almaya çalışacağız. Ve bu cennetle alakalı bir ayet. Malum Kur'an-ı Kerim bize dünyayı anlattığı gibi ahireti de anlatıyor. İlk yaratılışı anlattığı gibi ölümden sonraki hayatı da bize bildiriyor. Ve bizler Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği şeyler ışığında ölümden sonrasını daha aydınlık olarak görüyoruz. Ve nazarımız ölümden sonrasına da nüfuz edebiliyor. Yoksa o ölüp gitmiş olanlar görünüşte kaybolup gittiler. Geriye iskeletleri bile kalmadı. Geriye hücreleri bile kalmadı. Dağılıp gittiler. Görünüşte öyle görülüyor. Ama Kur'an-ı Kerim ahiret vardır diyor. Öldükten sonra dirilme vardır diyor. Ve diğer alemde cennet vardır, cehennem vardır diyor. Bu şekilde ölümden sonraki hayatı bize aydınlatıyor. Ben önce ayetin mealini arz edeceğim. Sonra bazı inceliklerine dikkat çekmeye çalışacağım. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا Hitap Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ey peygamber, iman edenleri ve salih amel işleyenleri müjdele. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. İman eden, salih amel işleyenleri müjdele. Enne lehum cennetin. Onlar için cennetler var. Tecri min tahtiyel enhar. Altlarından nehirler akar. Kullama ruzigu minha min themara. O cennettekiler ne zaman cennetten bir rızıkla rızıklandırılsalar, galu derler ki hâzellezî ruziknâ min gabl. Bu daha önce rızıklandırıldığımız şey. Daha önce de böyle rızıklandırılmıştık. Ve utu bihi müteşabihe. Onlara rızıkları müteşabih, birbirine benzer olarak getirilir. Ve lehum fiha ezvacun mudahhara. Onlar için o cennetlerde tertemiz eşler, zevceler var. Ve hum fiha halidun. Ve onlar orada daimidirler, ebedidirler. Değerli izleyenlerim, malum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem beşir hem de nezir olarak gönderilmiş. Yani cennet ile müjdeleyici, cehennem ile korkutucu. Kur'an-ı Kerim'de nerede cennetten bahis varsa evvelinde veya sonrasında cehennemden de bahis vardır. Veya önce cehennem anlatılmışsa peşinden cennet de anlatılmıştır. Çünkü insanın hem cennet ile müjdelenmeye hem de cehennem ile korkutulmaya ihtiyacı vardır. Cennetle ilgili ayetleri insan okuduğunda ah oraya bir girebilsem diyecektir. Cehennem ile ilgili ayetleri okuduğunda da ah şu cehennemden bir kurtulabilsem, bu benim için en büyük bir saadettir diyecek. İnsan cehennemle ilgili ayetleri okudukça günahlardan uzak kalmaya çalışır.
Cennetle ilgili ayetleri okudukça da o cennet için salih ameller yapmaya çalışır. Çünkü günahlar cehenneme götürür, salih amel ise insanı cennete götürür. Dolayısıyla insanı haramlardan uzaklaştıracak daha çok cehennemi hatırlamaktır ve insanı iyi amellere sevk edecek cenneti tezekkür etmektir. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de cennet ve cehennemle ilgili ayetler her tarafa serpiştirilmiştir ve buralarda adeta ahiretin haritası çıkarılmış, öldükten sonraki hayatın merhaleleri ve oralardaki hayat tarzı bize anlatılmıştır. Bugünkü okuyacağımız ayet Bakara suresinin 25. ayeti. İşte Allahu Teala burada ve beşşir, müjdele diyor. Ve bu müjdeyi yapacak olan peygamberimiz ve daha sonrasında da peygamber varisi olan, dini anlatabilecek durumda olan kimseler. Burada müjde tabiri bize şunu gösterir. Demek ki cennet Allah'ın bir lütfudur. Bir insan ne kadar gayret gösterirse göstersin normal şartlarda kendi ameliyle cenneti kazanamaz. Bu şöyle ifade ediliyor. Yapmış olduğumuz ibadetler Allah'tan bir mükafat beklemek için değil, daha önce Allah'ın bize verdiği nimetlere bir şükran görevidir. Yani biz ücretimizi almışız. Nasıl ki memurlar ücretini peşin alıyor. Daha memuriyete başladığı gün maaşı veriliyor. Bir ay boyunca o maaşı hak etmeye çalışıyor. Ama işçiler önce çalışıyorlar, ay sonunda onlar ücretini alıyor. İşte Allahu Teala insanları bir memur gibi göndermiş. Ücretlerini peşin olarak vermiş. Varoluş en büyük bir nimet. Müslüman olmak en büyük bir nimet. Hidayet en büyük bir nimet. Allah'ın bize vermiş olduğu sağlık, rızık, bu gibi şeyler en büyük nimetlerden. Böyle olunca Allahu Teala zaten peşin olarak bize ücretimizi vermiş. Dolayısıyla ben şöyle salih amel işledim, bu kadar benim ibadetim var, öyleyse ben cennetliyim demek bu uygun bir tavır değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: hiç kimse kendi ameliyle cennete giremez. Diyorlar ya Resulallah, siz de buna dahil misiniz? Evet diyor, ben de buna dahilim. Allah'ın lütfu, Allah'ın inayeti olmazsa ben de kendi amelimle cennete giremem. Dolayısıyla bir insan ameline güvenmemeli. Buna ucup deniyor, amele güvenmeye. İnsan ucuptan uzak kalmalı. Kendi ameline güvenmek yerine Allah'ın lütfunu, Allah'ın fazlını, merhametini düşünmeli. Ve böyle hareket ettiğinde o insan daha istikametli bir şekilde yol alabilecektir.
Cennetle alakalı ifade müjdedir. İşte ve beşir, müjdele. Ellezine amenu ve amilus salihat. İman eden ve salih amel işleyenleri. Demek ki insanlar hem iman edecek hem de salih amel işleyecek. Bunun neticesinde onlar için cennet var. Buradan şunu anlıyoruz. Sadece iman cennete gitmek için yeterli olmayabilir. Ve Kur'an-ı Kerim'de cennetle alakalı bütün ayetlerde önce iman ardından salih amele dikkat çekilmiştir. Yani cennet çok da ucuz değil, mühim bir bedel istiyor, mühim bir fiyat istiyor. Dolayısıyla onun da bedeli sahih bir iman ve salih ameller. Salih amel derken dinin emrettiği bütün emirler salih ameldir. Aklı selimin uygun gördüğü şeyler de yine salih ameldir. Güzel işler yapmak, faydalı işler yapmak, bunların hepsi salih ameldir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam küllü marufin leke sadaka buyuruyor. Yani yaptığın her iyilik, her maruf olan şey senin için bir sadakadır. Güzel bir söz söylemek bir sadaka. Başkasına yardımcı olmak bir sadaka. Ona hediye vermek bir sadaka. Yolda eziyet veren şeyler varsa bunları kaldırmak sadaka. Kendi dolu kovasından başkasının boş kovasına su bırakmak bir sadaka. Bu gibi pek çok şeyler hadis-i şeriflerde misal olarak verilmiş. Yapılan her türlü iyiliği salih amel çerçevesi içinde değerlendirmek mümkündür. İşte iman eden ve salih amel işleyenler için cennetler vardır. Burada kelam ilminde özellikle tartışılan bir konuya da çok kısa temas etmek istiyorum. Acaba amel imandan bir cüz müdür? Bu tartışılmış. Yani bir insanın imanı var ama diyelim amelinde problem var. Amel noktasında eksikleri var. Bu imana dahil midir, değil midir? Bazıları demişler ki iman eğer amel olmazsa sahih bir iman sayılmaz. Ve ameli imandan bir cüz, bir parça olarak görmüşler. Ama ehl-i sünnet vel cemaat şunu söylüyor. Diyorlar ki amel imana dahil değil, imandan bir cüz değil ama hariç de değil. Belki onun kemalinden bir cüz. Yani bir insan iman ettim diyorsa imanın gereğini amelle de ortaya koymalıdır. Yani diyelim ki insanlar sigara sağlığa zararlıdır diye biliyor. Ama bu bilmek amele de dönüşmeli. İnsan sigaradan uzak kalmalı. Bir mümin öldükten sonra hayat var, buna inanıyor. Ama orası için hazırlık da yapmalı. Nasıl ki Yazın sıcağında insanlar kış için odun kömür tedarikinde bulunuyorlar. Çünkü inanıyorlar ki kış gelecek. Kışın geleceğine böyle kat'i inanan bir insan kış için hazırlık da yapar. Onun gibi şu dünya hayatından sonra ahiretin geleceğine inanan bir kimse elbette ahiret için hazırlık yapacaktır. Başka türlü zaten düşünülemez. Bu açıdan bir insanın imanı adeta bir iddiadır. Salih ameller ise bunun bir ispatıdır. Ve cennet bu ikisini cem edenler içindir. İman ve salih ameli bir arada yapabilenler için cennetler var. Burada enne lehum cennetin, onlar için gerçekten cennetler var denilmiş. Enne ile bunun ifade edilmesi bunun gerçekliğini, tahakkukunu ifade eder. Ve cennetler şeklinde çoğul olarak gelmesi bir tek cennet değil, çok cennetler var. Allahu Teala benim rahmetim gadabımı geçti buyuruyor. Cehennemle ilgili bir ayette leha seb'atu ebvab denilmiş. Yani o cehennemin 7 kapısı var. Ama cennetle alakalı cennetin 8 farklı mertebesinden söz ediliyor. Adn cenneti ve Naim cenneti gibi, Firdevs cenneti gibi değişik cennet isimleri Kur'an-ı Kerim'de geçer ve bu şekilde 8 farklı cennet. Bunu mertebeler şeklinde anlayabiliriz. Yani nasıl ki şu dünyada normal bir ev düşünelim ama bir de villa türü bir ev vardır. Bir de saray türü evler vardır. Bunların hepsi evdir ama aralarında mertebe farkı bulunmaktadır. Herhangi sıradan bir arabayı düşünün, bir de dünyanın en pahalı arabasını düşünün. İşte cennet dediğimizde cennet en güzel şeylerin bulunduğu yerdir. Orada herkes kendi hayatından memnun ve razıdır. Ama dünyada mertebeler olduğu gibi insanların amellerine göre cennette de mertebeleri farklı farklı olacaktır. Bu açıdan ayet-i kerimede sadece bir tek cennet değil, enne lehum cennetin, onlar için cennetler var denilmiştir. Bundan sonraki kısım bu cennetleri bize biraz anlatıyor. Bu cennetlerde neler var? Tecrimin tahtihel enhar ve onların o cennet bahçelerinin altlarından, saraylarının altlarından nehirler akar. Malum bir insanın böyle evi müstakil bir ev olursa daha güzel bir ev olur. Ve o evin böyle havuzu varsa daha da güzel olur. Hele orada böyle şırıl şırıl sular da akıyorsa, nehirler akıyorsa bu çok daha güzel olur. İşte insan nasıl ki bu dünyada zaman zaman böyle yerleri görüyor ve onları görmekten fevkalade bir lezzet alıyor. Çok memnuniyet duyuyor. Onun gibi diğer alemde insanın bu ihtiyacı karşılanacak. Diğer alemdeki evler sıradan bir ev olmayacak. Ve orada sadece birer köşk gibi de değil.
Belki yüz binlerce köşk, yüz binlerce saray cennet ehli olan insanlara verilecek. Ve rivayetlerden anlaşıldığına göre diğer alemde en son cennete giden kimseye bile dünya genişliğinde bir saltanat verilecek. Böyle bir saltanat dünyada kimseye nasip olmadı. Ne Yavuz Sultan Selim'e, ne Fatih Sultan Mehmet'e, ne Kanuni Sultan Süleyman'a, ne Napolyon'a, ne Büyük İskender'e. Bunlar dünyanın belli bazı bölgelerinin hakimi oldular ama dünyanın tek başına hakimi olamadılar. Diğer alemde ise en son cennete girecek kimseye bile dünya genişliğinde bir mülk verilecek. Herhalde bu boş bir alan gibi de değil, köşklerle, saraylarla, bahçelerle, hurilerle müzeyyen bir şekilde o insanlara verilecek. Külleme ruzigu minha min semaratin, onlara o cennetten ne zaman bir meyve takdim edilse rızık olarak, galu, onlar derler ki hâzellezî ruziknâ min kabl, bu daha önce rızıklandırıldığımız şeydir. Ve utu bihi müteşabihe, ve rızıkları onlara müteşabih, benzer bir şekilde getirilir. Burada ruzigu meçhul sığayla ifade edilmiş. Ne zaman rızıklandırılsalar. Yani bu dünyada hepimiz rızık peşinde koşuyoruz. Ve rızık peşinde mesailerimiz oluyor, çalışmalarımız oluyor. Ve bu epey bir vaktimizi de alabiliyor. Ve bu da bir ibadettir. O da işin ayrı bir yönü. İnsanın helalinden kazanması, bu da bir ibadettir. Ama meşakkatli bir durum. Hepimiz bunun meşakkatini hissetmekteyiz. Diğer alemde artık çalışma yok. Diğer alemde cenneti kazanmış olan insanlar artık tabiri caizse birer ağa, birer bey, birer paşa ve her şey emirleri altında olacak. Bundan dolayı rızık için çalıştıklarında demiyor, rızıklandırıldıklarında ve utubihi müteşabihe, rızıkları onlara müteşabih olarak, benzer olarak getirilir. Yani onlar rızıklarının peşinde koşmuyor, rızıkları onlara getiriliyor. Adeta birer ağa gibi, birer paşa gibi o şekilde bir saltanat olacak. Bu da diğer alemin tümüyle bir lezzet alemi olacağını bize gösteriyor. Ama bu dünya ise çalışma yeridir. Bu dünya çile yeridir. Bu dünya meşakkat yeridir. Diğer alem ise ehli iman açısından baktığımızda orası tümüyle müjde yeridir. Orası tümüyle bir mutluluk diyarıdır. Orası tümüyle Darüsselam'dır. İnsanların selamette kaldığı, huzur içinde olduğu diyardır.
Burada rızıklarının benzer olarak getirilmesi acaba bundan murat nedir? Onlar diyorlar ki hâzellezî ruziknâ min kabl. Daha önce rızıklandırıldığımız şey. Bu şöyle açıklanıyor. İbn Abbas gibi zatlara da isnat edilen bir rivayete göre cennetteki meyveler dünyadakilerin şeklen benzeri. Ama tat itibariyle, lezzet itibariyle çok farklı olacak. Bu dünyada bile zaman zaman bunu hissediyoruz. Mesela hormonlu domates, hormonlu biber, insan onları yediği zaman ne kokusunu ne tadını alamıyor. Ne de doğru dürüst onlarda vitamin olmuyor. Ve insan ondan o kadar zevk almıyor. Ama gerçekten doğal bir ortamda, doğal böyle gübreyle yetişmiş olanlardan yediğinde ta uzaktan kokusu geliyor ve tat itibariyle, lezzet itibariyle çok daha güzel oluyor. Fevkalade bir tadı oluyor. İşte her iki yiyecek şeklen birbirine benzer ama tat itibariyle birbirinden çok farklı. Diğer alemde ise dünyadakinden çok çok farklı olacağı anlaşılıyor. Muz orada yine muz ama dünyadakinden çok daha güzel ve dünyadakinden çok daha lezzetli. Diyelim şeftali, orada da yine şeftali ama dünyadakinden çok daha güzel, çok daha lezzetli. Dünyadakiler sadece bir numune. Allahu Teala dünyada numunelerini gösteriyor. Diğer alemde ise bunların asıllarını gösterecek. Ve bu dünyada numunelerini gösteriyor ki insanlar bunlara müşteri olsun. Bunların asıllarının bulunacağı lezzet diyarında, cennette devamlı bunlardan istifade edebilmek için ona göre hareket etsin. İşte bu tarzda onlara rızıkları benzer olarak getirilir. Bu manayı ifade ediyor. Bir başka yönüyle ise şu, cennette de diyelim insanlar mesela bir ağacın dalından kirazı yiyecekler. Kutufuha daniye ayetinin ifade ettiği gibi koparması çok da kolay olacak. Dünyada diyelim ağacın ta tepesine çıkacaksın, alacaksın, zor. Ama orada taşlar bile söz dinleyecekmiş. Ağaca gel dediğinde ağaç gelecekmiş. Dallarını sarkıtacak. Adeta bir garsonun buyurun efendim deyip takdim etmesi gibi o da buyurun efendim diyerek o güzelim meyveyi takdim edecek. İnsan onu yedikten sonra birden bakacak ki onun yerinde yine bir meyve var. Yani kopardığı meyveyle orada bir şey eksilmeyecek. Ve Allahu Teala kudretiyle orada daimi olarak bunları yaratacak. Böyle olunca da bir eksilme, noksanlaşma, eyvah artık bu bitecek tarzında bir endişe, bir telaş olmayacak. Bu da gerçekten cennettekiler için en büyük nimetlerden bir tanesi. İşte rızıkları onlara müteşabih olarak getirilir. Yani benzer bir şekilde getirilir. Bunu ifade etmekte.
Ve lehum fiha ezvacun mutahhara. Onlar için orada tertemiz zevceler var, eşler var. Ve hum fiha halidun. Ve onlar orada daimi ve ebediler. Onlar için orada tertemiz zevceler var, eşler var. Dünyada da insanlar aile hayatı yaşıyor. Demek ki diğer alemde de aile hayatı olacak. Buradan bunu anlıyoruz. Ancak dünyada tertemiz olmayabilir. Gerek erkeğin gerek kadının kendine göre bir takım kusurları vardır. Hiçbir insan dikensiz gül değildir. Gerek erkekte gerek kadında bir takım dikenler de bulunmaktadır. Bundan dolayı birbirine delice aşık olan insanlar bile evlendiğinde bazen hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Birbirlerinin bazı eksiklerini, kusurlarını zamanla görüyorlar. Belki ilk ay kimse kimsenin kusurunu görmüyor. Balayı denilen o dönemde herkes hayatından memnun. Ama daha sonra gökyüzünün başka rengi de olduğu ortaya çıkıyor. Ve toz pembe dünya ortadan kalkıyor. Yerini zaman zaman kara bulutlara bırakabiliyor. Bu dünyada bu böyle. Yani iki taraf birbirine sabredecek, iki taraf birbirini tekmil edecek, tamamlayacak, kusurlarını örtmeye çalışacak. Bu dünya böyledir. Ama diğer alemde Allahu Teala hem kadın hem erkek için onları tertemiz bir eş haline getirecek. İki tarafın da artık kusuru kalmayacak. Diyelim dünyada ikisi de yaşlı olarak oraya gittiler. Diğer alemde yaşlı olarak cennetten istifade edemezler. Allah onları en güzel bir yaşta, bazı rivayetlere göre 33 yaşında orada diriltecek. Öte yandan onların yine bir takım kusurlu halleri, eksik halleri varsa onlar orada mükemmel hale getirilecek. İşte tertemiz zevceler bu manayı ifade ediyor ve bir başkası da ve hum fiha halidun, onlar o cennette daimidirler. Yani gelip geçici bir hayat değil, sadece 1 milyonluk, 1 milyar yıllık bir hayat değil, orada daimi bir cennet olacak, daimi bir mutluluk olacak. Malum eğer bir mutluluk bir gün gelip bitecekse insana ızdırap verir. Cennet gibi bir hayat günün birinde sona erecekse bu da ızdırap verir. İşte cennet büyük bir nimet olduğu gibi cennetin devam etmesi, cennette ebedilikte Cenab-ı Hakk'ın en büyük lütuflarından biri olacak. Cenab-ı Hak hepimizi lütfuyla cennetine, cemaline müşerref eylesin. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.